Oğlum bu. Yanlış kodlamışlar bunu.
<laughs>
Kanka. Kanka. Sakatsın galiba. <laughs> Yazık sana, sakatsın galiba.
Sarın abi, sarın abi etrafını. Selamünaleyküm. Yakın yakın, ölümüne yakın.
Koy koy.
Koydun mu? Bir kişi daha koy.
Geliyor, bize geliyor.
Bir tane daha olan var mı? Bir tane daha olan var mı?
Hadi.
Bir tane daha olan var mı? Yaktım. Yak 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 yak.
Eğer coşu size göre haberiniz olsun.
Yak yaksana yaksana elinde yaksana ya.
Ha.
Alo.
Berkay korkmaya başladım Berkay.
Yaksana yaksana.
Burak yaksana Burak.
Berkay gel.
Ya yaksana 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 yak.
Yok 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 keçi yok.
O bu ne? Elinde elinde. Hareketlere bak.
Tamam koşun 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 koşun.
Namus avcısı.
Abi Burak yak.
Ya bırak elinde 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 elinde
Yok ki yok.
Elinde elinde.
elinde.
Koydum.
<laughs> Ne oldu?
Lan ya, ya kurtarın.
Yok.
Lan.
Hayır. Ananı satayım.
O ne lan, elinde bir şey var, elinde bir şey var.
Bu ne bu ne? Alo, burada kim var? Merhaba. Gül yer misin?
Ananı s**.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Koşuyor! Koşuyor! Koşuyor!
Kapıyı kapat, kapıyı kapat Berkay.
Ananı satayım.
Kanka salak mı lan bu?
Ananı satayım kaç!
Kanka.
Kanka!
Stunladım, stunladım, stunladım.
Kanka nereye stunladın?
Kaç.
Kanka bu nasıl saldırı?
Lan tutma beni!
Kaçtım ben. Stunladım, kaçın.
Aa, keçi yaktıkça bu şey olmuyor, sakinleşemiyormuş.
<laughs> Abi titredim. <laughs> Anasını sikeyim böyle oynayın.
<laughs>
Gelin beyler, gelin buraya, sesime gelin sesime.
<laughs> Siktir git. Nerede o piç? Koştu bir an, rage attı o amcık.
U V attım, U V. First aid lazım, first aid lazım. Ananın, ananın, ananın.
Ne oldu? Ananı satayım orası bu karı. Diyeceksen söyle en azından.
Yok yapacağım.
Burada burada burada. Burada burada.
Ah, kaçın, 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 kaçın.
Sağ. Bırak çocuğu bırak.
Ya kaç dedim.
Ben gerçekten çıkıyorum, sen görüş.
Yeter ulan yeter.
Yeter ulan yeter.
Tamam, tamam. Ana, anasını siktim, tamam, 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 hadi gel.
Yaktım tamam.
Ben saman, saman bulamıyorum.
Aa!
Ya yeter ya!
Bırak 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 bırak. Dur, sağ klik yapın, sağ klik yapın. Dursun dursun sağ klik.
Lan dur, lan bırak kamerayı, bırak.
Kaçıncı yapacağım scare, yeter yeter yeter!
Saklan, saklan, kapıyı, kapıyı kapat, kapıyı kapıyı, kapıyı kapat.
Nerede nerede nerede? Bekle.
Burada dedi, bilmiyorum Egemen burada dedi.
Bir dakika. Bakayım oğlum nerede? Burada da kapı var.
Oğlum.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
<laughs> Oha. Çok kötü bağırdı, çok kötü bağırdı, çok kötü bağırdı.
Korktum. Kılık değil.
Ne oldu lan? Ananı satayım.
Ben çıkıyorum, iyi geceler arkadaşlar.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor, neredesin?
Ah, ah, ayağımı yiyor, ayağımı yiyor. Ayak fetişçisi. Siktir git. Ayağımı yeme, ayağımı yeme. Ah, ah, ah.
Burada, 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 burada.
Help. Help, help, help.
Berkay neredesin? Berkay selektör yap. Berkay selektör yap.
Aşağıdayım, aşağıdayım. Aşağı. Ananı sat.
G kimde de oğlum, E zaten.
Anasını satayım. Ben bir salam. Yan amına koy.
Yak yak yak.
Lan!
Ah.
Lan!
Ah. Ah. Kaçın.
Kaç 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 kaç.
Lan sıkıştım!
I'm stuck.
Ben de.
Bırak lan çocuğu.
Lan kaç. Lan. Bırak. Lan alın.
Aa kaçırdı.
Lan.
Aa kaçırdı. Bırak lan çocuğu.
Lan lan lan. Kamer kamerayı yakaladı.
Lan kamerayı götür.
Bırakın.
Beyler!
Bırak lan kamerayı.
Lan.
Bırak kanka.
Lan.
Kanka bırak lan çocuğu.
Lan.
Beyler!
Lan.
Lan bırak lan çocuğu.
Lan!
Kalk.
Dur dur.
Kanka.
Mal orospu evladı. Tamam, dur dur.
Kaşar.
Ke keçi mi oldum ben?
Hayır hayır. Revive'le revive'le revive'le.
Kit al, kit al, kit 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 kit. Kit al. Tam buldum, buldum.
Ne oldu?
Sus sus dur dur dur.
Ha.
<laughs> Yardım edin.
Kalk lan.
Oo.
Kalk lan. Geliyor geliyor geliyor.
Ya gene mi? Dur lan şimdi öldürdü ya.
Bak burada bak kaçıyor bak kaçıyor kaçıyor. Al bunu. Kamer gidiyor.
Kamera.
Kamer çıktı.
Al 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 başka yere at.
Ha tamam tamam. Lan.
Ne? <laughs> Aynen aynen.
Lan lan.
Aynen bırak.
Oğlum kapıyı aç aç. Alo.
Merhaba kanka.
<laughs>
Sama, saman zon.
Saman zonda amına.
Tamam biz.
U V ile yavaşlatıyorsun, sanlıyorsun.
Yok kanka öyle yavaşlatıyorsun. Koş.
Sanlıyorsun, yavaşlatıyorsun.
Kamer koş, kamer koş, kamer koş.
Hmm. Ha keçi var yerde.
Sen U V kullanmayı unutma.
Nerede nerede nerede?
U V
Dur dur dur.
Girişte
kullanmayı unutma. O yüzden
Gel
burada, burada, burada.
çalışıyor.
buraya gel buraya. Amına kodum keçisi gel. Kapıyı kapat kanka.
Evet abi ben düştüm.
Düştün mü?
Düştün mü?
Evet. Beni tuttu götürüyor.
Karıya.
Tam ninja gözü görürüz mü?
Jumpscare mi attı?
Ca- gözümü kapattım kanka, sıkıntı yok.
Gözümü kapat.
<laughs>
<laughs> Kanka sıkıntı yok.
Attı kanka, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Ben abi düştü düştü. Abi arkamıza gitme.
Lan yanında ya! Gel gitme gitme yanında yanında yanında.
Nerede? Of.
Dayı da yanında.
Amcık öldür lan beni sikik. Bana bak bana, alo.
<laughs>
<laughs>
Kanka in aşağı in aşağı in aşağı. Şu an kızgın değil.
Kanka.
Alo.
Şu an kızgın değil.
Alo. Şşt.
Lan lan lan.
Lan nereye gidiyorsun?
Buraya gel Egemen, buraya gel, kapıyı kapat.
Ee, Egemen ne haber?
İçeri.
Şimdi
Aa Egemen yürüyor, Egemen yürüyor, <laughs>
Sesim geliyor mu size?
lan engelli engelli.
Egemen yürüyor.
Lan.
Dur dur dur.
Egemen.
Kaç arkaya kaçın, geliyor geliyor.
Dur dur dur. Nasıl geliyor? Ananı s-
Lan.
Keçi alıyorum bir tane.
Orospu karı.
Lan götürdü götürdü, kim götürdü?
Ben götürdü beni.
Gel şuraya gel şuraya.
Alo.
Gel şuraya gel gel. Gel. Berkay.
Ben bir keçi açacağım gidip.
<laughs> Bu oyunun bu oyunun yapımcısının anasını sikeyim <laughs> tamam.
Berkay. Kaylakma.
Şu an <laughs> şu an benimle beraber herkesin titrediğine eminim yani.
Ne oldu lan?
Bak o kadar eminim ki anlatamam. Abi bir şey
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Dikkat edin.
<laughs>
Şu an U V'ler işe yaramam. Değil mi? Anladığım kadarıyla öyle.
Get over here. <laughs>
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun?
fırlayarak anlaşıyoruz.
Biz hırlıyoruz. Hırlıyoruz Egemen de get over here.
<laughs> Hareket ne böyle?
Neyle yapıyorsunuz onu?
dört.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Kamera. <laughs> Bir daha bir daha bir daha yap, bir daha. <laughs> Kim bu, kim bu, kamera mı?
Bu ne kardeşim, kaldırmaya mı çalışıyorsun?
Benim.
Kalkmaz.
Kapayıp açan benim.
<laughs>
Ne yapıyorum ki?
Bu ne yapıyorsun?
Hangisi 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 hangisi?
Dört.
dört.
Dö- Dörde basılı tut.
dört. üç geliyor vuruyor.
Kardeşim bak böyle, bak bak böyle böyle yapacaksın. Böyle böyle. Kalk diyeceksin. Kalk, uyan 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 uyan.
Yalnız üçe basıp üç yüz altmış dönsenize. üçe basıp üç yüz altmış dönsenize. <laughs>
Ne oluyor?
Hayır, üç yüz altmış dönmeyin, etrafta dönün böyle sadece.
Tamam yap.
Baba bana bak, bana bak.
Ne yapıyorum? <laughs>
Mevlana oldum amına koyayım.
<laughs>
Hmm.
Kamera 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 kamera.
Hmm.
Şıkkıdı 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 şık. Ananı sikeyim. Egemen amına koyayım senin ben ya. Sikerler gibi.
İyi miyiz?
Hadi. Agalarlı Friends.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Hayır.
Ne oldu?
<laughs> Çok korkunçtu bu arada.
<laughs> Bir, birbirini gösteren Spider-Man.
Bu arada şeyler ee, şeyler anahtarlar rastgele çıkıyor.
Şey, bende bir tane şey var. Kuzu, şey keçi.
Kuzu mu? <laughs> Kuzu kuzu dilleri.
Kurban Bayramı mı?
<laughs>
Ben küçük, bir tane küçük baş var bende.
Küçük
Aa,
Ah!
<laughs> Kaç kaça satarsın kardeşim bunu?
keçi.
Bundan iyi et çıkar ha.
Bunu mu? İyiye çıkar ha.
Piçtir bu, piç piç.
<laughs> Ay, kim bu? Kim bu?
<laughs> Sen misin? Berkay değil misin?
Altıma sıçtım.
<laughs>
Ya pis tam arkamda durmuş, tamam mı? Ben de boynumda, boynumda bir tane boynumda bir tane şey hissediyorum böyle, tam yavaşça arkamı döndüm böyle.
Bitch. Bitch.
Hırlıyor bana.
Aa,
Gel kamera gel.
Hah, buradan mı izleyeceğiz? Aa, cutscene.
Ah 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 ah.
Of.
Oha!
Oh!
Oha!
Survivor.
Of.
Oh.
Oha!
Ya.
Oha!
Aa, boynuzu var lan.
Sonunda ya.
Eat this Azazel.
Efektler.
Samanyolu T V bu arada. I'll be waiting and she'll be waiting for me.
O kim?
Siktir git amına koydum.
Azazel'den bahsediyor bu arada.
Lan. Şey, second form, second form.
Ya nerede lan?
Aynen. Hı hı.
Ez.
Hı hı.
Ez. Abi çok.
Ez.
Ben son anda yine sattık zannettim var ya, of bir titredim.
Oh.
Oh.
İsa Musa sen bizi kutsa.
E, ne yapıyoruz şu an? After party.
İsa Musa. <laughs> Doritoslar aldık.
Zevk, zevk bakması.
Ay, ben yoruldum.
Vay be.
Swinger
Ben de.
Ben de yoruldum.
Partisi.
Çok yordu.